En düşük emekli aylığı 12.500 lira olmadı. 12.500 liraya tamamlanacak. Nasıl tamamlanacak? Aradaki fark hazine desteğiyle tamamlanacak. Yani bir kişinin aylığı kaç liraysa kendi primleriyle o aylıkların üzerine %24.73 oranında enflasyon farkı verilmişti. Bu enflasyon farkıyla beraber de 10.000 liranın altında kalanlar 10.000 lira alacaktı. Şimdi en düşük tamamlanan aylığı 12.500 lira yaptılar. Bu nedenle 12.500 liranın altında kalanlar %24.73'lük enflasyon farkını kendi primleriyle hak etmiş olduğu aylığın üzerine ekleyerek 12.500 liranın altında kalıyorsa emekli aylığı kendilerine 12.500 lira verilecek. Hazine desteğiyle verilecek. Yani o kişinin aylığı 12.500 lira yine olmadı. Onun altını çizelim. Örnek veriyorum. Bir kişinin aylığı kök aylığı 7.000 lira ise o kişiye %24.73 artışla beraber 8.731 lira oldu. Yani aslında yine aylığı 8.731 lira ama 12.500 lira alacak. Aradaki bu farkı devlet hazineden karşılayacak. 7.000 lira enflasyon öncesi 7.000 lira aylığı olan birisine 12.500 lira verebilmesi için 3.769 liralık bir fark çıkacak. Örnek rakam 7.000 lira olduğu için söylüyorum. Bunu da devlet hazineden karşılayacak. 12.500 liranın üstünde aylığı olanlar peki %24.73'lük artış sonrasında 12.500 liraysa aylığı o da yine 12.500 alacak. Mesela bir kişinin aylığı diyelim ki 10.500 liraydı. %24.73'lük bir enflasyon farkı alınca aylığı 13.096 lira oldu. O kişi şimdi 13.096 lirasını alacak. 12.500 liranın altında kalanlara böyle bir destek sunulacak. Ülkemizde 1000 lira olarak başlamıştı Bahar Hanım. En düşük tamamlanan aylık 1000 lira, sonra 1500, sonra 2500, 3500, 5500, 7500, 10.000, 12.500 lira oldu. Artık bu ne anlama geliyor? Nasıl ki biz yol yaptığımızda adam akıllı doğru düzgün bir yol yapmayız ya, o yolu hep ne yaparız? Yamalarız. Kanunları da işte böyle yamalıyoruz. Yamalıya yamalıya devam ediyoruz. Neden emekli aylığı bu kadar düşük? Emekli aylıklarında tamamlanan aylık da neyin nesi? Bir kişi çalışır, primleriyle emekli olur. O emekli aylığını alır. 6 ayda bir de enflasyon farkını alır. Öyle bir duruma geldi ki artık emekli aylığı hesaplama sistemi, bunun üzerine TÜİK'in açıkladığı veriler emekli aylıklarını yerle bir etti. Bu nedenle devlet diyor ki senin hesaplamalarımıza göre emekli aylığın çok düşük kaldı. Biz bu aylığı belli bir rakama tamamlayalım. İktidar 12.500 lira olarak AK Parti hükümeti bunu düşündü. 12.500 liraya tamamlayalım dedi. Muhalefet de böyle yapmayalım diyor. Asgari ücrete tamamlayalım diyor. Asgari ücrete tamamlanırsa ne olur? Asgari ücretin 4 katı, 4,5 katıyla kendisi 17.500 lira, 17.000 liraya alanlar 17.000'de kalır. Diğerlerinin 17.000 liraya tamamlanır. Yani o da son derece yanlış. Bakın muhalefet de burada yanlış bir yol izliyor, iktidar da yanlış yol izliyor. İktidar yavaş yavaş tüm emekli aylıkları neredeyse yavaş yavaş her artış sonrasında en alt dibe doğru çekerken muhalefet de açıklama yapıyor. Hızlı bir şekilde aylıkları en alta çekelim diyor. Bunların hepsi yanlış uygulamalar. Birincisi, emekli aylığı hesaplama sistemini değiştirmezseniz emeklilerin primine göre, yaşına göre, yatırdığı primlere göre, prim gün sayısına göre bir intibak yapmayıp da belli bir rakama tamamlayalım derseniz iktidarın yanlışını muhalefet de dillendiriyor şu anda. İki tane yanlış ortada duruyor. Çözüm yok. Hiç kimsede çözüm yok. Dünyada emeklilere baktığımız zaman en Avrupa ülkeleri arasında en kötü emekli aylığı alan emekliler sıralamasında işte ilk sıralardayız. Emekli aylığı rakamlarında da son sıralardayız. Ama bunun çözümünü de bir türlü kimse konuşmuyor. Biz sizinle çok yayın yaptık. Ben bunları çok anlattım. Anlatmaya devam ediyorum. Diyorum ki kayıt dışılığın önüne geçmek için, sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemi için emekli aylıkları tamamlanan aylık gibi ucube bir sistem olamaz.
Çok doğru.
Emekli aylığı siz çalışırsınız, prim yatırırsınız. Bu primler karşılığında da 6 ayda bir de gerçek enflasyon verisi açıklanır. Sizin aylığınızı enflasyona da ezdirmeden arttırırlar. Ne alacağınızı bilirsiniz. Şimdi çoğu kişi ne alacağını, ne yapacağını bilmiyor. Emekli aylığı 12.500 lira oldu. 16 milyon emekli için Sayın Bakan dedi ki 16 milyon emeklinin sayısını vererek söyledi. 16 milyon kişi için de böyle olmadı ayrıca. Çünkü dul, yetim aylığı alan kişilerin aylıkları da 12.500 liraya tamamlanmayacak. İşte yetim kız çocuğunun 3.125 liraya, en az 3.125 lira olacak. Dul bir kadın çalışmıyorsa ya da emekliliği yoksa 9.375 liraya tamamlanacak. Çalışıyorsa ya da kendi emekli aylığı varsa 6.250 liraya tamamlanacak. Buradan bakıldığı zaman bu söylenen verilerin çoğu eksik, yanlış, daha çok kafa karıştırıcı. Türkiye'de emekli sayısını bir kere kimse bilmiyor. Türkiye'de emekli 16 milyon emekli yok. Hep onu söylüyorum. En son Nisan ayı SGK verilerine göre Bahar Hanım, Türkiye'de 16 milyon 303 bin 87 kişi aylık alıyor. Bunun 11 milyon 722 bin 422'si kendi primleriyle emekli olmuş, ölmemiş, sağ, kendisi gidip aylık alan 11 milyon 722 bin. Geriye kalan 4 milyon 580 bin kişi ise emekli olmuş, hayatını kaybetmiş. Hayatını kaybettikten sonra hak sahiplerinin hakları varsa, bakın 4 milyon 580 bin kişinin böyle bir hakkı var. Hak sahibi olarak dul yetim aylığı alıyor. Dul yetim aylıkları da emekli aylığı değildir. Emekli olan kişinin hayatını kaybetmesi sonucunda hakkı varsa hak sahiplerine ödenen ayrıca bir sosyal yardım gibi bir paradır. Ama 11 milyon 722 bin kişi gerçek emeklidir. Şimdi 16 milyon diye başladı Sayın Bakan. 16 milyon 300 bin kişi emekli aylığı alıyor. İşte 12.500 liraya çıkardık. Bu durumda da dul yetim aylığı alan kişi de aylığının 12.500 liraya çıkacağını bekliyor. Ama böyle bir durum yok. Onu da yine söyleyelim. Temmuz ayından itibaren geçerli olacak. Yasa resmi gazetede yayımlanması uzun sürebilir. Emekli aylıkları verilse dahi Temmuz ayından itibaren geçerli olacağı için yetişmezse Ağustos ayındaki aylıklarına ilave olacak. Yani birine 10 bin lira verilirse bu ay, ben niye 12.500 almadım demesin. Kendi primleriyle emekliyse, bakın dul yetimleri ayırdım. Kendi primleriyle 10 bin lira aldıysa ama 12.500 alması gerekiyorsa bir dahaki ay 12.500 lira artı 2.500 lira da farkını alır. Yetiştirirlerse de bu ayki aylıkları yansır ama büyük ihtimalle yetişmeyecek. Çünkü yarından itibaren emekli aylıkları ödenecek Bahar Hanım. Bu nedenle de bu aya yetişmez. Bir dahaki aya bu farklar verilir diye düşünüyorum.
Ha, şey farkı mı? Yani bu ay alamadınız, bir dahaki ay 2.000 lira farkı mı olacak yani?
2500 lira.
Ha, 2.500 lira farkı yansıyacak.
2500 lira. Kimi 2500 lira, kimi 1000 lira. Örnek veriyorum yine %24.73 artışla beraber emekli aylığı 11.000 liraya çıkmışsa bir kişinin ama 12.500 lira oldu ya en alt aylığa tamamlanan aylık. Bu sefer o kişi de 1500 lira farkını alacak. Bir dahaki ay bu ay 11.000 lira aldıysa bir dahaki ay 12.500 artı 1500 lira da farkını alacak gibi. Herkese eşit aynı rakamlarda verilmeyecek. Emekli aylığına göre bu rakamlar da değişebilir.
Bakan diyorum, meclis grup başkanının açıkladığı şöyle bir video vardı. Onu da sorayım.
Devletin yaptığı fedakarlığın farkındayız ama şöyle sosyal adalet gereği de şu anda açlık sınırı 20.000 TL civarında. Bugüne kadar ödediği primlerle 12.500 lira alan emekli maaşı bu yeni düzende yine 12.500 lira almaya devam edecek. Burada bir adaletsizlik olmuyor mu sizce? Yani seyyanen 2.500 lirayı bütün emeklilere verseydiniz daha mantıklı ve adil
Değerli arkadaşlar, bizim şu anda bazı şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Bütçemizin büyüklüğü belli. 11 trilyon 2024 yılı bütçemiz 11 trilyon 89 milyar TL. Bunun içerisinde 6 Şubat depremlerine yönelik olarak, bütçe karşılığı olarak yaklaşık 1 trilyon 100 milyara ayırmış durumdayız. Malumunuz yine seçimlerden önce toplam emeklilik sistemine 2,5 milyona yakın bir emekli dahil oldu değil mi EYT sistemiyle? Ve bunun da bu dönemki bütçemize getirdiği önemli bir yük var, rakam var. Ve bizim için önemli olan bütçe dengesi içerisinde orta vadeli programa bağlı kalarak, bütçe disiplinini bozmadan her bir ödemenin
Şimdi bu açıklamada Bahar Hanım,
Yani bakan diyorum, Abdullah Güler diyor ki para yok.
Levent Kırca'nın yıllar önce bir skeci vardı biliyorsunuz. Emekliye zam, işte neyinize yetmiyor biliyorsunuz. Herkes izlemiştir çoğu kişi. Bu olay ona döndü.
Evet, evet.
Yani bir türlü açıklayamıyorlar. İşte neyinize yetmiyor, zam yaptık işte devlette olsa verir ama işte elimizden gelen budur gibi sığındıkları kelimeler çok böyle alışılagelmiş, basit, günü kurtarma üzerine cümleler ama oradaki gazeteciler gerçek anlamda güzel sorular sordular ve eleştirdiler de. Kendi primleriyle 12.500 lira alan kişinin aylığı 12.500 lira olacak. Kendi primleriyle nasıl 12.500 lira alacak derseniz asgari ücretin iki katı, iki buçuk katıyla çalışmış. Daha fazla prim ödemiş. Asgari ücretle çalışan birisi devlete Bahar Hanım 6.000 lira işçi işverenle beraber 6.000 lira para yatırıyor. Şimdi 6.000 lira devlete para yatırmış ve emekli aylığı 6.500 liraysa kendi primleriyle bunun iki buçuk katını 15.000 lira prim yatırmış olan birisine de 12.500 lira verilecek. Bu paranın kendi değeri var, nemalandırıyorlar, değerlendiriyorlar, öyle de bakılırsa. Yani nereden bakarsanız tutarsız bir durum ama siyasiler, iktidar, muhalefet konuyu böyle tam anlamıyla sendikalar konuyu tam anlamıyla ortaya koyamadılar. Yani bu işte bir yanlışlık var. Bu böyle gitmez. Nereye kadar bu tamamlanan aylık? Yılbaşı geldiğinde de öyleyse 15.000 yapacaklar. Sonra 17.500, sonra 20.000. Her tamamlanan aylık arttığında da kendi primleriyle daha iyi aylık alan kişi de tamamlanan aylık durumuna geçecek.
Bu durumda öyleyse kayıt dışılık azalır mı? Kayıt dışılık daha çok artmaz mı? Ben asgari ücretin 2 katıyla da 3 katıyla da çalışsam ne de olsa aynı emekli aylığını alacağım deyip gerçek rakamdan kim bildirir? Daha az kişi bildirir ya da daha çok kurumsal işletmelerdekiler bildirir. Bunlar kayıt dışının önüne geçmez. Kayıt dışını daha çok körükler. Kayıt dışını daha çok arttırır.